İki tane tek lavaş dürüm.
Her şey olsun mu abi?
Ya olsun olsun.
Evet ustam, isminiz neydi?
Mücahit.
Mücahit ustamdan çiğ köfte yapıyoruz şimdi. Mücahit ustam, yerini bir tarif eder misin? Gelmek isteyen burada bir çiğ köfteci olduğunu bilsin.
Yeni Doğan e, Safa Mahallesi.
Göstereyim seni. Yeni Doğan Safa Mahallesi.
Safa Mahallesi, Orhan Gazi Caddesi, Hazreti Ömer Camisi'nin karşısındayız.
Evet arkadaşlar, adresi de aldık. Buraya yakın olanları buraya çiğ köfte yemeye bekliyoruz. Ustamın şimdi ellerinden güzel bir çiğ köfte yapacağız. Evet. Güzel bir şekilde. Ay maşallah. İşler nasıl usta?
Allah şükür abi.
Herkes sipariş mi veriyor?
Hı, evde servis daha yoğun oluyor.
Pandemi olunca herkes evden.
Aynen.
Evet, limonumuzu önden sıkıyoruz bol bol. Ben de bir tanesi de göbek az olsun. Bugün çiğ köftenin tadını biraz almak istiyorum. Sen nasıl olsun, bol mu olsun?
Olsun da.
Usta, abiminkine doldur abi. Evet. Varsa acı biberin, domates ben almayayım abi. Sen istiyor musun?
Olmasın ya.
Tamam, domates.
Turşu koy yeter.
Turşu olsun abi. Evet. Maydanoz roka varsa olsun. Yeşillik iyidir. Çiğ köfteyle her zaman güzeldir. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Evet, ustamız küçük küçük doğrayıp koyuyor. Kolay yensin diye.
Yeterli mi abi?
Yeter yeter. İçinde tadı olsun. Önemli olan lezzetli olması zaten. Çiğ köfte yediğin zaman böyle keyfini çıkarta çıkarta yiyeceğiz.
Roka.
Roka da olsun, evet.
Size olsun mu abi?
Evet, roka.
Ne?
Sizde olsun mu?
Olsun abi.
Ona da roka alalım.
Ayran alacağım sana. Tamam.
Tamam. Nar ekşisi limon olsun.
Nar
Ha, limon koyduk zaten. Çok iyi abi.
Hocam ayran mı?
Ben de alayım abi.
acı olacaklar.
Acı olsun benimkinde. Seninkinde olsun mu acı sos?
Olsun olsun. Ee,
Ben biraz daha alabilir miyim?
petin var mı?
Var abi.
Hı. Acılıyı seviyoruz arkadaşlar. Evet, dürümümüzü sarıyoruz böyle. Evet, altını kapatıyorsun damlamasın diye değil mi?
Evet abi.
Evet arkadaşlar, bu dürüm sarma şekli de çok güzel oldu.
Altına kapatıyoruz.
Ustamızın ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.